Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Belli bir süredir Excel VBA'ya devam etmiyorduk ama artık biraz daha Excel VBA ağırlıklı gitmeye başlayalım. Bayağı video çektik VBA ile ilgili ama inanın o temel yapıları oluşturmak içindi. Örnekler anlamında tabii ki döngüler, koşullar bunları anlatmadığım için örnekler anlamında biraz kısıtlı kalmıştık. Umarım bundan sonra biraz daha örnek yapımızı geliştirebiliriz. Sizlere tavsiyem, eğer başlangıç seviyesindeyseniz, en azından Excel temel eğitimini aldıysanız, videolarımı izlediyseniz, daha sonra VBA'ya geçtiyseniz artık kafanıza zaten belli başlı şablonlar oturmuştur. Bundan sonrası için de Excel VBA'nın biraz daha giriş kısmını incelemenizi istiyorum. Bundan sonra daha fazla örnek yapacağımız yapılara giriş yapacağız arkadaşlar. Döngüler anlatacaktım ama döngülerden önce bir koşul yapısının tabii ki oturtturmak gerekiyor. Bu koşul yapısını bugün anlatacağım. Hatırlarsanız Excel'de bir eğer formülü vardı. İşte bir koşul belirtiyorduk. Bu koşul doğruysa ne işlem yapması gerektiğini ya da yanlışsa hangi işlemi yapması gerektiğiyle ilgili birçok eğer formülü kullandık. Bunun Excel VBA'daki karşılığı nasıl oluyor arkadaşlar? Bunlara aslında biz karar yapıları diyoruz. If yapılarında bizim birden fazla if yapımız mevcut. Bunları teker teker anlatmaya çalışacağım. Zaten dediğim gibi eğer formülünü anladıysanız buradaki if yapısını anlamak çok daha kolay. Çünkü aynı mantık üzerinde çalışıyor. Birden fazla if yapısı mevcut arkadaşlar. Bunlardan ilki if-then yapısı. Bu sadece tek bir koşul belirtebildiğimiz bir yapı. Çoklu if-then yapıları var. Bunlar içinde operatör, işte not operatörü, işte or operatörü, and operatörü gibi operatörler kullanıp tek bir değişken üzerinde birden fazla çoklu yapı kullanabiliyoruz. Eğer değişken sayımız fazlaysa bu sefer işin içerisine if then else yapısı giriyor. Yani bir koşul belirttik. O koşul gerçekleşirse bunu yap. Gerçekleşmezse şuna git diye bizim bir if then else yapımız mevcut arkadaşlar. Tabii normal eğer formülü iç içe nasıl kullanıyorsak bu yapıları da iç içe kullanabiliyoruz. Yine if then else if yapısı mevcut. Ve bir de if yapılarının yerine kullanabileceğimiz select case dediğimiz yapı mevcut arkadaşlar. Bunları anlatmaya çalışacağım. Yine tane tane gideceğiz.
Basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Bugün göstereceğim zaten if then yapısı arkadaşlar. Hemen Alt F11 ile biz işlemimizi açıp bir modül insert edelim. Sub örnek dedikten sonra şimdi şöyle bir sistem yapalım. Mesela bunu devamlı örnekte göstermişimdir. Dim a diye bir değişken tanıdım. As integer, yani bir tam sayı. Daha sonra bu a değişkenine bir input box, yani bir sayı girmemizi isteyen işte bir sayı giriniz. Şuradaki. Bu arada input box kendi başına bir yapıdır arkadaşlar. Ben sadece buraya ilk title kısmını giriyorum. Daha farklı parametreleri de mevcuttur. O da ilerleyen süreçte zamanı gelirse, zamanımız yeterse onları da ayrı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir A değeri ve bunu input box yapısıyla kişiden isteyeceğiz. Onu A değişkenine atayacak ve o A değişkeni üzerinden ne gibi işlemler yapacağımızı Excel VBA'ya bildireceğiz. Sonra diyorum ki message box kutusunda girdiğiniz sayı, kapattım. Birleştir. Bir boşluk bırak. Yine birleştir. A diyelim. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman, örnek veriyorum, 10 değerini girdiğim zaman bana girdiğiniz sayı 10 diye bir değer getiriyor arkadaşlar. İşte yine örnek veriyorum, 15 dersek girdiğiniz sayı 15'te bir değer atıyor. Şimdi ben bunu bir koşula bağlamak istiyorum. Mesela girdiğim sayı sadece 10'un üzerindeyse bana işlem yapsın. Yani bunu çalıştırsın bu makroyu. Diğer koşullarda bunu çalıştırmasın. Bunun için artık bir if yapısı kullanacağız arkadaşlar. İlk göreceğimiz şey if then yapısı. If then yapısı sadece tek bir koşul içerisinde işlem yapıyorsak arkadaşlar if then yapısı kullanacağız. Örneğin if dedikten sonra bir koşul yapısı. Hatta şöyle bir ben size şunu göstereyim. If koşul then eylem şeklinde. Yani if yapısını girdikten sonra işleme alacağımız koşulu tanıtacağız. Daha sonra then yapısını kullanacağız ve then yapısından sonra gerçekleştirici eylemi bildireceğiz. Biz Excel VBA arkadaşlar. Şimdi başladım. If A, yani girdiğim A sayısı 10'dan büyükse bu işlemi yapmasını istiyorum. Yani ondan büyükse mesaj kutusuna girdiğiniz sayı işte şu şudur diye yazdırsın. Eğer ondan küçük bir sayı girersen bu makroyu çalıştırmasın arkadaşlar. Bir sonuç döndürmesin yani bana. Dedikten sonra buradaki yapı neydi? If koşul. If'i koydum. Koşulumu da koydum. Bundan sonra bir then yapısı kullanacağım. Enter'a bastım. Artık bundan sonra yapmasını istediğim eylem. Yapmasını istediğim eylem ne? Mesaj kutusuna buradaki değeri, girdiğiniz sayı A, yani girdiğiniz sayı şu değerdir diye yazdırmasını istiyorum. Bu yapıyı girdikten sonra arkadaşlar nasıl sub değerini açıp mesela burada sub açtığımız zaman end sub'la bunun bittiğini gösteriyorsak if yapısının da end if yapısıyla bitirdiğini Excel'e bildirmem gerekiyor. Eğer bu koşullar içerisinde F5'e basarsam bana bir hata verecek. Ne diyor? Block if without end if, yani end if yapısını kullanmadan biz modülü çalıştıramıyoruz. Makro yapısını çalıştıramıyoruz. Onun için end if dedikten sonra benim Excel'e artık koşul yapım bitti. If ile end if arasında yaptığım işlemler benim bir koşul yapımdır. Bunu ona göre işleme al. F5'e bastım. Bir sayı giriniz. Örneğin 12 değerini girdim. Enter'a bastım. Girdiğiniz sayı 12. F5'e bastım. 22. Girdiğiniz sayı 22. F5'e bastım. 8 dedim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi herhangi bir mesaj box kutusu bana işleme gelmedi. Niye? Ben A değerinin ondan büyük olduğu koşulla bu makronun çalışmasını istedim. Yani aslında çalışıyor da mesaj kutusu kısmını çalıştırmıyor. Çünkü bir koşul atadım ben. Ondan büyük olursa mesaj box kutusunu gir. Ha, ondan küçük olursa dersek bu sefer işin içerisine else yapısı girecek. Onu daha sonraki videoda anlatacağım. Sadece tek bir koşulda işlem yapıyorsak if then yapısı kullanmak zorundayız arkadaşlar. Yine mesela bir örnek daha verelim. Sub örnek 2 diye. Bu sefer x diye bir sayı tanımlayayım. Ne olsun? Double. Yani ondalık sayının da içerisinde bulunur. Double yapısında olsun. Yine x eşittir input box dedikten sonra ilk kısmını yazıyorum. Ne diyelim mesela? Lütfen sayıyı giriniz. Girdikten sonra başlıyorum. If, yani x değeri eğer Sıfırdan büyükse and, yani bir operatör kullandım. Tek bir değişken üzerinde birden fazla koşul yapacaksam and ifadesini ve, yani Türkçesi ve olan ifadeyi kullanmaya çalışıyorum. Ve x küçüktür 1 ise hemen then yapısını buraya yerleştirdim. Artık bu koşullar sağlanıyorsa bana message box'a şöyle bir yazı yazdır. İşte ne yazdırsın? Girdiğiniz sayı belirtilen aralıktadır ve giriş başarılıdır. Bunu yazdırsın. Ve yine end if'i asla unutmuyoruz. Zaten o F5'e bastığımızda da bize hatırlatır Excel hatayla. F5'e bastım. 0,2 ya da bir 52 girdim. Enter'a bastım. Girdiğiniz sayı belirtilen aralıktadır ve giriş başarılıdır şeklinde yazımızı yazdık. Buraya yanlış mı yazdık? Başarılıdır. Şimdi oldu. Örneğin yine 0.7 yazdıralım. Girdiğiniz sayı belirtilen aralıktadır ve giriş başarılıdır. Yine farklı bir koşul yapısı, yani else ile farklı bir koşulu, farklı bir değişkeni tanımlamadığım için eğer girdiğim sayı 0 ile 1 arasında değilse, örneğin 2.1 dersem, Enter'a basarsam yine yukarıda yaptığım koşul dışı işlem olduğundan dolayı buradaki koşul sonucunda bana message box kutusunu döndürmüyor. Şimdi bunlarla neler yapabiliriz? Daha else yapılarını anlattıktan sonra. Örneğin bir kullanıcı adı şifre yapısı kullanabiliriz. Örneğin buradaki gördüğünüz yapı değişebilir. Bunu use form dediğimiz yapılar var. Onları da kullanabiliriz. Ya da şunu bitirelim. İşte ekle kısmından buradan birden farklı yapılar kullanabiliriz. Onlar if yapılarını biraz ilerletelim. Güzel örnekler çıkacaktır. Hele bir de döngüler yapısına geldikten sonra çok güzel şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum. Ana mantık bu arkadaşlar if yapısında. Bir koşul ve bu koşul sonucunda yapması gereken işlemleri bildiriyoruz Excel'e. Dediğim gibi if then yapısı sadece tek bir koşul yapısı. Arada gördüğünüz gibi operatör yapılarını da kullanabiliyoruz. Şart gerçekleşmezse else yapıları devreye girer gibi Bunları dediğim gibi bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Giriş anlamında çok basit şekilde bu arkadaşlar if yapısı. Excel'e koşulu veririz. Koşul sonucunda ne yapması gerektiğini bize komutu verdikten sonra bize o işlemi yapacaktır arkadaşlar. If then yapısı, if'in ilk yapısı diyelim hatta. If karar yapılarının ilk yapısı, if then yapısı genel anlamda bu şekilde basit şekilde çalışır arkadaşlar.